Boya, boya ve boya. Gel Efe'cim. Aracımızın sol ön kapısı ve sol arka kapısı boyasız onarım tekniğiyle düzelecek ve çiziklerimiz yaklaşırsan çiziklerimiz çelik rötuş yöntemiyle %85 oranında sonuç alacağız. Sağ arka kapısından ise %75 oranında bir sonuç alacağız. Göçüğümüzü düzelteceğiz. Müşterimize teslim edeceğiz. Ön ve arka tamponu boyandı. Ön kapımız boyasız onarım oldu. Arka kapımız boyasız onarım ve çizik onarım oldu. Aracımızın iki arka çamurluğu boyasız onarım yapıldı. Ayrıca aracımızın sağ arka kapısındaki derin çizikler çizik onarımı yöntemiyle halledildi. Aracımızı müşterimize teslim etmeye hazır haline getirdik. Neredeydik? Göçün son sahnesi Arena.